Bazı günahlar şahsın kendisine bakar, bazı günahlar ise topluma bakar ve toplumun içerisine girmiş bir virüs gibi toplumu adeta çürütür. Şimdi bir tane günah var. Avamdan, avam dediğim halk tabakasından havasa kadar herkese tasallut etmiş, musallat olmuş bir günahtan bahsedeceğiz inşallah bu akşam. Bu günahın adı gıybettir. Şimdi bu gıybet öyle bir günahtır ki Mustafa abi beş vakit namazını camide, cemaatte en önde kılan adamdan tutun ta bu dersi size yapan adama kadar bulaşmış bir hastalıktan bahsediyoruz. Yani o kadar muazzam bir hastalık yani bu günah, bu gıybet günahı günahların en münafığı olarak nitelendirilir. En sinsisi olarak nitelendirilir. Bakın iki tane sıfatı var bunun Yakup. Gıybet günahından bahsediyoruz. Bir özelliği münafık olması, bir özelliği sinsi olmasıdır. Yani aşikarane gelmiyor. Şimdi gıybet niye münafıktır veya sinsidir? Sebebi çünkü çoğu zaman fark etmiyoruz veya işin mahiyetini bilmiyoruz. Şimdi Halit mesela Yakaza'ya girdin, tamam mı? Normal hafta içi bir gün baktım burada falan kes elinde açmış bir tane bira içiyor. Direkt olaya müdahale eder misin? <laughs> Şimdi bu e, bu olaya yakazayı sahiplenen veya sahiplenmeyen herkes çok ciddi bir tepki gösterir. Niye? Çünkü kardeşim burası bir mescit hükmünde midir? Evet. Mescit hükmünde olan bir yerde içki içmek demek çok muazzam bir hakaret midir? Evet, muazzam bir hakarettir. Ve direkt müdahale edersin, direkt dışarı atarsın. Şimdi bu günaha müdahale ediyorken yakazada gıybet meselesine denk geldiğin zaman aynı tepkiyi gösteriyor musun? Gösterir misin? Değil. Mesela camide bir içki içse olay olur, gündem olur, televizyonlar çıkar vesaire bir sürü haber olur mu? Olur. Peki camide gıybet döndüğü zaman böyle bir olay gündem oluyor mu? Hayır. Çok normal karşılanıyor. Aynen öyle. Neden normal karşılanıyor biliyor musun? Biz dediğim gibi Allah'ın bu konu hakkında ne dediğini ya tam bilmiyoruz veya idrak etmek istemiyoruz diyeceğim. Şimdi o yüzden biz direkt önce ayete bakacağız. Allah ne diyor bu konu hakkında? Mesela Allah'ın kötülemesi var, zemmi var. İçkiyi kötülemesi var, bir de gıybeti kötülemesi var. İkisi arasında muazzam bir fark var. Ey iman edenler! Niye iman edenler diye başlıyor? Çünkü gıybet iman edenler arasında dönüyor sürekli. Bizim aramızda dönüyor dedim ya, öyle bir günahtan bahsediyoruz ki. Beş vakit namazını camide, cemaatte en önde kılan adamdan tutun, şu an size bunu nasihat olarak veren adama kadar musallat olmuş bir günahtan bahsediyoruz. Ey iman edenler! Zannın birçoğundan sakının. Çünkü zannın bir kısmı günahtır. Suizan vardır, hüsnü zan vardır. Ama biz ekseriyetle suizan yapıyoruz. Suizan bir kardeşin hakkında bir delil olmadan kötü düşünmektir. Ve gıybetin doğduğu nokta da esasında suizandır. Suizandan doğuyor. O yüzden ayet böyle başlıyor. Birbirinizin, çok muazzam bir yer. Bakın, kusurlarını ve mahremiyetlerini araştırmayın. Kim ne yapmış, ne demiş, kimle görüşmüş, kime bakmış, mahremiyetlerini ve kusurlarını araştırmak. Allah bizzat uyarıyor. Birbirinizin kusurlarını ve mahremiyetlerini araştırmayın. Birbirinizin gıybetini yapmayın. Herhangi biriniz, herhangi biriniz ölü kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? İşte bundan tiksindiniz.
Allah'a karşı gelmekten sakının. Şüphesiz Allah tövbeyi çokça kabul edendir, çok merhamet edendir. Şimdi siz bu ölü eti yeme olayını temsil zannediyorsunuz. Allah'ın bu olayın ne kadar pis bir şey olduğunu nazarımıza vermesi için bir misal olduğunu zannediyorsunuz değil mi? Halbuki öyle değil iş. İş gerçekten ölü eti yemektir. Bugün Selman-ı Farisi'nin arasında, diğer arkadaşlar arasında geçen bir olay. Selman-ı Farisi'nin gıybetini yapan iki kişi. Gıybetini yapıyorlar ve sonra Selman-ı Farisi geldiğinde diyorlar ki git Resulullah'tan taamımızı, yemeğimizi al, gel biz yemek yiyelim sonra işimize devam edelim diyorlar. Selman-ı Farisi Resulullah'ın yanına gittiğinde diyor ki Resulullah bak onlar taamlarını yediler diyor zaten. Sonra geliyor Selman-ı Farisi, siz taamlarınızı yemişsiniz, niye beni bir daha gönderdiniz diyor. Biz yememişiz, gidip Resulullah'a soralım bakalım biriyle mi karıştırıyor. Biz yememişiz taamlarımızı, yani yemeğimizi. Resulullah diyor yemediniz mi? Yok yemedik diyor Resulullah. Tükürün diyor. Tükürdüklerinde direkt et çıkıyor. İşte temsil değil. Gerçekten birinin gıybetini yaptığında o kardeşini masanın üstüne yatırmışsın ve diri diri onun etini parçalıyorsun, yiyorsun. Peki bu kadar pis bir şeyin, ayetin şiddeti ve bu kadar pis bir olay bizi neden ürkütmüyor? Çünkü şeytan eti çok mükemmel bir şekilde pişiriyor. Çok muazzam bir şekilde pişiriyor ve baharatlıyor. Önüne geldiği zaman ayırt etmiyorsun. Mesela hepimiz domuz eti yemekten tiksiniriz Müslüman olduğumuz için değil mi? Ya şimdi mukayese etsene, domuz etiyle insan eti arasında çok büyük bir fark yok mu? İnsan eti domuz etinden daha kötü değil mi? Ama neden insan eti yerken gocunmuyorsun da domuz eti isnat edildiği zaman sinirleniyorsun? Dediğim gibi çünkü çoğu zaman sen şeytanın o işi sana süsleyip o eti muazzam bir şekilde pişirmesinden dolayı, baharatlamasından dolayı hiç fark etmiyorsun. Hiç ayırt etmiyorsun bu insan eti midir değil midir? Gıybet o kadar münafık ve sinsi bir şeydir ki geldiği zaman ayırt edemiyorsun nasıl gelmiş. Mesela Savaş abi çok muazzam bir abidir gerçekten. Allah ondan razı olsun. Ama der ve başlar. Devamı gelir ondan sonra. Direkt kötülemiyor. Direkt girmiyor. Direkt işte o böyledir o böyledir demiyor. Gıybeti Kur'an'ın altı mertebede zemmi var. Zem kötülemektir. Bak burada üstad şey diyor. Kur'an altı mertebede zemmi zemmeder. Yani kötülemeyi kötüler. Allah'ın bu e, ayette bir iki tane şey var, iki tane olay var. Bir altı mertebede kötülemesi var. Bir de bir ayeti altı mertebede kötülemeyi nasıl sığdırması da ayrı bir mucizevi olaydır. Biz inşallah ona bakacağız. Allah bu illetten hepimizi muhafaza etsin. Çünkü çok ciddi bir hastalıktır ve farkına varmadığımız bir hastalıktır. E, işin mahiyetinin farkına varmadığımız bir hastalıktır diyeyim. Çünkü zinadan tiksindiğimiz kadar, içkiden tiksindiğimiz kadar eğer gıybetten tiksinmiyorsak ve kurtulmanın çaresini aramıyorsak demek ki sıkıntı var gerçekten. Kur'an'ın nazarında gıybet ne kadar şe'ni bir şey olduğunu tamamıyla gösterdiğinden, demin okuduğum ayette ne kadar kötü bir şey olduğunu tamamıyla gösteren, başka beyana ihtiyaç bırakmamış.
Evet, Kur'an'ın beyanından sonra beyan olmaz, ihtiyaç da yoktur. Bir daha okuyayım mı ayeti şu kısmından itibaren? Sizden biriniz ölü kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? Ayetinde altı derecede zemmi zemmeder. Tam bir seferde kötülemiyor, iki seferde kötülemiyor, üç seferde değil, tam altı kez, altı mertebede o işin ne kadar kötü bir şey olduğunu söylüyor. Zem kötülemektir. Kur'an'da zemmi zemmeder derken kötülemeyi kötülüyor. Yani gıybeti kötülüyor. Gıybetten altı mertebede şiddetle zecreder. Şu ayet bir fiil gıybet edenlere müteveccih olduğu vakit manası gelecek tarzda oluyor şöyle ki. Yani bu ayet kime bakıyor aslında? Dediğim gibi yani avamdan havasa herkese ben bu gıybet belasına bulaşmadım diyen insan sayısı nadirdir. Bulamazsınız. O yüzden hepimizin pür dikkat bak Allah bana burada ne diyor? Ben bu gıybeti yaptığım için ne yapabilirim? Nasıl kurtulabilirim? Veya bunun tövbesi var mıdır? Gibi dikkatle dinlememiz lazım ki bir çare olsun bize. İşte birinci hemze, birinci aya. Aya neydi? Acaba demek. Birinci acaba ile der. Aya, sual ve cevap mahalli olan yer neresidir bilen var mı? Akıl. Birinci sual oraya göre, birinci zem oraya göre. Aya, acaba sual ve cevap mahalli olan aklınız yok mu ki? Bu derece çirkin bir şeyi anlamıyor. Şimdi aklın amacı nedir? Aklın işlevi nedir daha doğrusu? Akıl iyi ve kötüyü ayırt etme yeridir. Yani pisi, güzeli, çirkini, güzeli ayırt etme, iyi kötüyü ayırt etme yeridir. Şimdi insan eğer böyle bir şey yapıyorsa, böyle bir olay yapıyorsa muhakkak sen akıldan sükût etmişsin. Çünkü aklın sana aşikarına diyor ki kardeşim senin sana yapılmasını istiyor musun böyle bir olayın? Mesela gıybetin. İstiyor musun? Buradaki herkesin her gün ama istisnasız her gün her saat senin arkandan konuşmasını ister misin? Çalıştığınız ortamı getirin aklınıza. Yaşadığınız evi getirin aklınıza. Ailenizi, daha büyük ailenizi getirin aklınıza. Herkesin istisnasız sizin arkanızdan konuştuğunu bilseydiniz böyle bir huzur içinde olur muydunuz? Böyle bir rahat eder miydiniz? Ya düşünsenize bu size bildiriliyor her gün. Bugün de senin hakkında konuştular, bugün de senin hakkında konuştular. Madem öyle, sual ve cevap yeri olan aklın diyor ki bu çirkin bir iştir. Niye hoşuna gitmiyor? Çünkü çirkin bir iş olduğu için hoşuna gitmiyor. O halde diyor senin aklın sükût mü etmiş ki böyle çirkin bir şeyi anlamıyorsun. Bak gıybeti ilk etapta aklından çıkarman lazım diyor. Yani aklen tard etmen lazım. Aklen demen lazım ki ya benim bu işi yapmamam lazım. Niye? Çünkü bana yapılınca hoşuma gitmiyor. Sana yapılınca hoşuna gitmeyen şey sen neden başkasına yapıyorsun? Sonra yuhibbi lafzıyla der aya acaba, aya neydi Müslüm? Acaba sevmek ve nefret etmek mahalli olan kalbiniz bozulmuş mu ki en menhur bir işi sever? Burada iki tane mana var aslında. Bir, bir insan gıybeti yapıyorsa seviyordur. Nasıl seviyordur gıybeti yapıyorsa seviyordur. Şimdi sen nefret ettiğin bir şey yapıyorsan Müslüm, muhakkak karşında sana o işi zorla yaptıran biri vardır. Doğru mu? Mesela sen nefret ederek bana su getiriyorsan muhakkak başında sana zorla bu suyu getirten biri vardır. Yoksa insan nefret ettiği bir işi seve seve getirip böyle yapar mı? Yapmaz. Sen gıybet ediyorsan Yani demek ki gıybeti sevdiğin için yapıyorsun. Lezzet aldığın için yapıyorsun. Bu da senin sevmek ve nefret etmek mahalli olan kalbinin ne kadar çirkinleştiğini, yani bu kadar çirkin bir işi nasıl sevdiğini gösterir. Bir ikincisi, insan kimin gıybetini yapar? Yani mesela şu an sokakta yürüyen bir adamın gıybetini yapıyor muyuz biz? Yok, görmüyorsun, tanımıyorsun, bilmiyorsun. Kimin gıybetini yapacaksın? Sağındaki adamın, solundaki adamın, akrabanın, ailenin, arkadaşının, sıra arkadaşının, onların gıybetini yapacaksın. Yani aslında zahirde senin seviyorum dediğin adamın gıybetini yapacaksın. Ve eğer gıybetini yapıyorsan sen seviyorum derken yalancılık ediyorsun. Riyakarlık ediyorsun. Yani bozulmuş kalbini bozulmamış diye lanse ediyorsun sen. Üçüncüsü, ahadukum kelimesiyle der. Cemaatten hayatını alan hayatı içtimaiye ve medeniyetiniz ne olmuş ki böyle hayatınızı zehirleyen bir ameli kabul eder. Bak bu okuduğum şey Risale değil aslında. Ben bizzat Kur'an'ı okuyorum size. Yani Kur'an altı mertebede size ya size ne oluyor? Aklınız mı gitti? Kalbiniz mi bozuldu? Sizin insanlığınız mı gitti diye vuruyor. Tokat üstüne tokat vuruyor yani. Bakın Allah'ın bir kötülüğü, yani kötü bir olayı bu kadar muazzam bir şekilde ifade etmesinde bir mana olmalı. Allah bizi bundan kurtarmaya çalışıyorsa bunun bir sebebi olmalı. Bir amacı olmalı. Bakın cemaate hayatını alan hayat içtimai ve bedeninize ne olmuş ki? Biz insanız, sosyal bir varlığız. Yani hayvanlar gibi tek ferdi bir şekilde yaşayarak hayatımızı idame edemiyoruz. Bizim berbere ihtiyacımız var, bakkala ihtiyacımız var, fırına ihtiyacımız var. Bizim birbirimize ihtiyacımız var. Bu yüzdendir ki evlerimiz hep yan yanadır. Bu yüzdendir ki hep bir araya gelir muhabbet ederiz. Doğru mudur? Peki bize ne oluyor ki bu bir araya gelmişken birbirimizi çekiştirmekten bıkmıyoruz ve lezzet alıyoruz? Olay yabancı gibi bakmayın yani. Yani olaya sanki bizde hiç yokmuş da dışarıdakiler yapıyormuş gibi bakmayın yani. Diyorum ya, cami cemaatinde en önde namaz kılan adam beş vakit sabah namazında kaçırmayan adam yapıyor bunu. Sohbeti veren adam yapıyorsa bunu. Demek ki bu bize bakıyor. En ya'kula lehme kelamıyla der. İnsaniyetinize ne olmuş ki böyle canavarcasına arkadaşınızı diş ile parçalamayı yapıyorsunuz. Kur'an'daki ayette ne diyordu? Sizden biriniz ölü kardeşin etini yemekten hoşlanır mı? Burada da ne diyor? İnsaniyetinize ne olmuş ki? Şimdi mesela biz ne görüyoruz? Adam biri işte köpeğe tekme atıyor, diyoruz ki ya insanlık ölmüş ya, baksana yaptığı zulme bak. Biri diğerine kafa atıyor, işte insanlık ölmüş. Bu tür şeylere biz diyoruz insanlık ölmüş, değil mi? Bu perdede görünendir. Bu işin görünen tarafıdır. Bir de görünmeyen tarafına bakın yani. Mesela ben beni sevdiğini iddia eden ve benim sevdiğimi iddia ettiğim ve bana hiçbir zararı olmayan, velev ki onda o kusur olsa da, ki zaten kusur varsa gıybettir, oraya geleceğiz de. İskender'i tutmuşum yokluğunda, tamam mı? Benle Halit geldik buraya, ortamı kurduk, oturduk. İskender'in ben başlıyorum işte tırnaklarından ta kafasına kadar. Şöyle bir adamdır da böyle bir adamdır da şöyle yapmıştır da böyle bir yapmıştır da. Bu açık açık İskender'i masaya yatırıp dişlerinle parçalamaktır. Yani bunu ben tekrar diyorum, Allah bize temsil olsun, işin çirkefini göstersin diye anlatmıyorum. Bunu burada yapmasan ahirette Allah sana yaptıracak. Miraç'ta Resulullah Gezerken, Cebrail gezdirirken onu bir tanesinin bakır tırnaklarla etlerini parçalayıp, kendi etlerini parçalayıp yediğini görüyor. Ve Resulullah soruyor, böyle sufli bir işi bu niye yapıyor? Neden böyle bir şey yapıyor dediğinde Cebrail o dünyada çok gıybet eder dedi. O dünyada çok gıybet ederdi. Yani Allah burada sana kardeşin etini yedirmezse orada sana kendi etini yedirecek. Böyle canavarcasına arkadaşınızı diş ile parçalamayı yapıyorsunuz. Bu bizle değişecek. İskender, bu senin bir adımınla, benim bir adımımla, Hakan abinin bir adımıyla değişecek yani. Mesela nasıl kendimiz diyoruz ki abi biz evimize zinayı sokmayız. Biz evimize içkiyi sokmayız. İşte biz evimize domuz etini sokmayız diyorsun ya. Aynı şekilde ben evime gıybeti sokmam diyen senle başlayacak bu iş. Ümitsiz olmayın, yapabilirsiniz. Gerçekten yapabiliriz. Ben diyeceğim ki ben medreseme gıybeti sokmayacağım. Böyle olacak yani. Müslüm diyecek ben evime, okuluma gıybeti sokmayacağım. Ben sırama, sıra arkadaşımla gıybet etmeyeceğim diyecek. Bu iş böyle olacak. Zinaya nasıl karşıysam buna da karşı olacağım. İçkiye nasıl karşıysam buna da karşı olacağım. Domuz etine nasıl karşıysam gıybete de o ciddiyette karşı olacağım diyeceksin ve işler değişmeye başlayacak. Beşincisi, ahihi kelimesiyle der. Hiç rikkat-i cinsiyeniz, hiç sıla-i rahminiz yok mu ki böyle çok cihetlerle kardeşiniz olan bir mazlumun şahs-ı manevisini insafsızca dişliyorsunuz? Ve hiç aklınız yok mu ki kendi azanızı kendi dişinizle divane gibi ısırıyorsunuz? Resulullah diyor ki müminler birer vücudun azaları hükmündedirler. Yani demek ki ben bir kardeşimi eleştirdiğimde, bir kardeşimin gıybetini yaptığımda kendi vücudumu parçalıyorum, onun değil. Kendi vücudumu canavarcasına dışlıyorum. Burada dedi ya hiç sıla-i rahminiz yok mu ki? Neden sıla-i rahminiz yok mu ki diyor biliyor musun? Çünkü gıybetin ekseriyeti akrabalar arasında olur. Biz arkadaş dost falan dedik de dostlar yine birbirlerini çok sever falan falan çok konuşmazlar ama şimdi benim akrabalarım arasında gıybet yoktur diyen tek bir tane sülale gösterin bana. Van'dan başlayın Edirne'ye kadar gidin bir tane gösterin. Yapamazsınız, gösteremezsiniz. Demek ki en çok kimin arasında oluyor? Akrabalar arasında. Akrabalar arasında olmasının temel sebebi sıla-i rahimi kesmek. Misal Mustafa abi. Ben şimdi oturdum evde, tamam mı? Koydum çayı çerezi. Tam senin hakkında konuşacağım. O Mustafa var ya, o Mustafa kebabın içine ne koyuyor biliyor musun? <laughs> Tam böyle diyeceğim abi, o sırada sen kapıyı çaldın girdin içeri. Konuşabilir miyim? Konuşamam. Ertesi gün ulan bugün konuşamadık. Yarın bir oturalım bir daha kuralım biz buna bir temiz giydirelim. Ertesi gün kuruyorum sofrayı yemeği falan. O Mustafa var ya, o Mustafa diyorsun. Tam bir daha kapıyı çaldı. Bir daha engel oldun mu? Abi sen bunu sürekli yapsan bana fırsat verir misin senin gıybetine? Yok. Şimdi demek ki biz bu sıla-i rahimi arttırırsak birbirimize gıybet yapma fırsatı vermeyiz aslında. Yani birbirimizi sevdiğimiz nispette aslında gıybeti azalırız. Birbirimizi ziyaret ettiğimiz nispette gıybeti azaltırız. Bu yüzden sıla-i rahminiz yok mu ki böyle çok cihetlerle kardeşiniz olan bir mazlumun şahsı manevisini insafsızca dişliyorsunuz?
Meyten kelamıyla der, vicdanınız nerede? Fıtratınız bozulmuş. Ya ne kadar muazzam şeylerle vurdu değil mi? İnsanlık, vicdan, kalp, akıl, yani komple sen çöp olmuşsun diyor ya. Böyle bir işi yapıyorsan sen çöp olmuşsun gitmişsin. Benim bu gece bu dersten yani almak istediğim ve almanızı istediğim tek bir şey var. Zinadan ne kadar korkuyorsanız, içkiden ne kadar korkuyorsanız Allah aşkına gıybetten de o kadar korkun. Ve korkutmaya çalışın etrafınızdakileri. Ki en muhterem bir halde bir kardeşinize karşı etini yemek gibi en müstekreh bir işi yapıyorsunuz. Ayan beyan diyor Resulullah, yani yapmaya devam edersen bildiğin kardeşinin etini yiyeceksin. Ha bu dünyada yiyeceksin, ha öbür dünyada, ama illaki o et sana yedirilecek. Demek şu ayetin ifadesiyle ve kelimelerin ayrı ayrı delaletiyle zem ve gıybet, kötülemek ve gıybet, aklen ve kalben ve insaniyeten ve vicdanen ve fıtraten ve milliyeten mezmumdur. İşte bak nasıl ki şu ayet icazkârına altı mertebede zemmi zem etmekle icazkârına altı derecede o cürümden zecreder. Dedim ki burada sadece gıybet meselesini almaktansa Kur'an'ın mucizevi bir şekilde tek bir ayetle altı hükmü çıkarması da bir beşer kelamı olamayacağını aşikarına göstermesini de almamız lazım. Gıybet odur ki nedir gıybet? Abi ben yüzüne de söylerim diyor musun? Diyorsun. Abi zaten onun var olan şeylerinden bahsediyorum diyorsun. Diyorsun. Resulullah'a bunu söylediklerinde, yani Resulullah bu mevzuyu anlattığında sahabe tir tir titriyor ilk bu mevzuyu duyduğunda, tamam mı? Çünkü yapmış yani daha öncesinde. Diyor ki ya Resulullah bizim konuştuğumuz şey onda var zaten. Yani biz yanlış bir şey söylemiyoruz. Eğer onda varsa gıybettir, yoksa iftiradır diyor. Zaten var olanı konuşuyorsun. Mesela Yakup sakat bir adamdır, tamam mı? Sakat dedim yani bedenen değil, ruhen sakat bir adamdır. İşte terbiyesiz bir insandır. Ben bunu söylüyorum sana. Sen ne diyorsun ki kardeşim niye konuşuyorsun? Ya ben yüzüne de söylerim bir. E zaten yalan da söylemiyorum. Yakup zaten öyledir. İki, lan söylediğin zaten onda varsa gıybettir. Yoksa sen ayrıca ona iftira atmış oluyorsun. O daha büyük bir şeydir. Gıybet nedir? Gıybet odur ki gıybet edilen adam hazır olsaydı. Mesela sen e, arkandaki arkadaşı tanıyor musun Emir? Tanımıyorsun, tamam mı? Bak mesela şöyle bir yanlış algı var. İşte tanımıyorsan gıybet olmaz. Değil. Gıybet odur ki gıybet edilen adam, mesela ben Fatih hakkında konuşuyorum. O adam hazır olsaydı, yani tam bu anda ben konuştuğum anda orada olsaydı ve işitseydi ki kerahat edip darılacaktı. Yani keşke bunu söylemeseydi diye darılacaksa eğer, o adamı sen tanısan da tanımasan da ben onun hakkında hoşuna gitmeyecek bir şey söylediysem bunun adı gıybettir. Eğer doğru dese zaten gıybettir. Eğer yalan dese hem gıybet hem iftiradır. İki katlı çirkin bir günahtır. Gıybeti ne yapar bize Halit? Nasıl ateş odunu yer bitirir, gıybet dahi ameli salihayı yer bitirir. Burası muazzam bir yerdir. Yani ameli saliha dediği senin bin bir zahmetle sabah namazına kalıp kıldığın ve kabul edilmiş ihlaslı amelin.
Bin bir zahmetle kıldığın teheccüd namazın ihlaslı amellerinden bahsediyorum yani ha. Mesela günde beş vakit namaz kılıyorsun, sadece bir tanesi ihlaslı. Gıybet o dördüyle uğraşmaz, gider o birini alır. yirmi sene boyunca Kur'an okumuşsun, sadece bir kere Kur'an okuman ihlaslıymış. Gıybet o yirmi senelik Kur'an'la uğraşmaz, gider o ihlaslıyı alır. Gıybetin şöyle bir tane gözlüğü var, tamam mı? O gözlük Renas sadece salih ameli gösteriyor. Bir sürü amelin var, işte sadaka vermiş, zekat vermiş, hacca gitmiş, oruç tutmuş. O yaz meşakkatinde oruç tutmuş, kışın meşakkatinde abdest almış. Gıybetin hiçbir umurunda değil. Sadece diyor bana kabul edilmişleri gösterin diyor. Ben onları alacağım diyor. Ve alır. Emin olun alır, affetmez. Allah bizi böyle bir hastalıktan muhafaza etsin. Gıybet ettik. Nasıl şey yapacağız peki? Sürekli dua edin. Allah'ım beni ve gıybet ettiklerimi affedin. Sürekli namazlarınızda bunu söyleyin, tamam mı? Allah'ım beni ve gıybet ettiklerimi affetti. Çünkü mahşerde o adam bakacak ki biri sürekli ona dua etmiş. Ya Rabbi kimdir bana bu dua eden? Senin gıybetini yapan adamdır. Eyvallah bana bu kadar dua ettiyse ben de hakkımı helal edeyim diyecek inşallah. Böyle bir şekilde kurtulabiliriz inşallah. Tamam mı? Başta dediğim gibi yarına gıybetsiz başlamak ümidiyle. Allah rızası için El Fatiha.